Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tanıtma videosunu çekmeyi düşündüm ve çekiyorum arkadaşlar. İlk önce tanıtma videosundan adım ve soyadımdan başlayayım arkadaşlar. Adım İremsu, soy ismim Yılmaz. İremsu Yılmaz yani arkadaşlar. Ee, e, yaşım on. Dördüncü sınıfım arkadaşlar. YouTube'a yeni başladım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bir İremsu ailesi oluşturalım lütfen arkadaşlar. Öncelikle ailemizden başlıyorum arkadaşlar. beş aileyiz arkadaşlar. üç kızız. Ablam var, kardeşim var, bir de ben varım zaten. Ee, ablam on üç yaşında. Ablam on üç yaşında. Kardeşim de beş yaşında arkadaşlar. Kanalımın videomun sonuna gelmişizdir arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Seviyorum bu arada arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar İremsu ailesi oluşturalım. Görüşürüz.